Merhaba sevgili e-spor izleyicileri. Şampiyonluk Ligi takımlarını tek tek değerlendirdiğimiz programımıza hoş geldiniz. Bir kere daha hoş geldiniz. Bugün kimden bahsediyoruz? Bugün Crew'dan bahsediyoruz. Yanımızda kim var? Her zaman gibi Muhammed Işık, Theokoles veya Gurt.
Au. Burt Baba falan.
Gurt burada. Ee, Crew bu sezona ilginç bir şekilde yani e, tabii bizim ligimizin demirbaşları var ya, işte H V A, gerçi küme düştüler.
Aynen.
Ee, Dark Passage ve Bao Supremacy. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe çok ön planda. Ama bu sezon daha başında, şu anki durumundan bahsediyorum. Crew başka bir şampiyonluk adayı olarak girmeyi başardı. Ne diyorsun?
Kuru ligden düşmüştü değil mi bir ara?
Evet.
Düşmüştü, yükselmeden azimle devam etti. Lige çıktı. Ligi domine ediyor şu an. Ve kafaya oynuyor yani.
Aynen öyle.
Favorilerden birisi. Hatta belki doğrudan favoridir. Supermassive bu kadar favori değil ama Crew finali görecek bir takım bence.
Ben, ben de katılıyorum. Yani bir de bu sadece sezon içindeki gelişimlerinden öte ben sezon başında çok iyi olacaklarını düşünüyordum. Ama benim, benim beklentilerimin de önüne çıkan faktörler oldu. Şimdi onlardan tek tek bahsediyoruz. Çünkü biliyorsunuz her pozisyondaki oyuncudan tek tek bahsediyoruz. Ee, burada ama özellikle hani Supermassive'de biraz teklemişken bu kadar ön plana çıkmaları bence ligin şeyi açısından da çok iyi. Ligdeki rekabetin seviyesi açısından da çok iyi. Çünkü üst düzey takım abi, üst düzey.
Üstüne transfer yaptılar.
Aa doğru.
Ligde yine <laughs>
Transferlere tek tek gelelim o zaman. Önce başlıyoruz. Biliyorsunuz üç sınıfa ayırıyoruz oyuncuları. Hangi sınıfta olduklarını değerlendirmek için. Önce üst koridor Elvin.
A'lardan biri.
Evet tabii A abi yani şimdi. Bazen şey olsa. Ha bu arada bak sen A dedin, kusura bakma senin lafını kesiyorum ama. Elvin'le ilgili şöyle bir sorun var. Elvin tabii ki A. Türkiye'nin hatta Avrupa'nın değerli oyuncularından biri ama meta'ya göre çok değişiyor. Eğer üst koridorda tank metası varsa bence Elvin B.
Aynen. Tabii ama carry'ler varsa da A'nın yanına bir artı koyabiliriz.
Carry'ler varsa da çok doğru söylüyorsun. A ve şu anda carry top metası olduğu için Elvin de A artı.
Geri döndü. Aynen. Çok yüksek şeyi var, potansiyeli var. Her şeyi yapabilir. Ki hareketimi de çok güzel yapıyor. Maçı kazandırma olasılığı yüksek.
Fiora'sı, Fiora'sı.
Fiora'sı var.
Ee, Rumble'ı yok mesela. Pek Rumble'da biraz oynuyor. Shen'i çok iyi.
Ta- takım oyun takım oyunları e, takım şampiyonları iyi oynamıyor. Shen, Shen Ra, Ram, Rumble hareketime yani Rumble takım şampiyon olduğu için iyi yapamıyor ama Camille da çok iyi.
Tek başına takılıyor diyorsun. Camille'i çok iyi.
Camille. Fiora çok iyi. Çünkü ikisi de hareketimi yapıyor ve ikisi hareketini yapıyor ve birebir de çok güçlü.
Fiora'sı muazzam. Hı hı.
O yüzden genelde bu işte e, bu tarz şampiyonlar çok seviyor. Ama tank şampiyonları pek beceremiyor. Daha daha doğrusu istemiyor galiba.
Valla istiyor mu istemiyor mu bilmiyorum ama sonuç olarak iyi sonuçlar çıkmıyor. Shen çok iyi oynuyor. Shen dışında yani genelde zaten uzun süredir üst koridor ta, tank metası olduğu için genelde Shen'i bir kere banlıyorlardı. Allah ondan sonra Maokai ile falan sürünüyor.
Ama Shen basit bir şampiyon. Herkes oynayabilir. Yani ihtiyaç olunca R atacaksınız.
Abi bir dakika, sen şimdi bu eski profesyonel oyuncusun. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ee, kolay şampiyonu, herkes oynayabileceği şampiyonu iyi oynamak daha zor değil mi?
Onunla, onunla fark yaratmak daha zor.
Görmek önemli olan. Tabii ki de fark etmek daha zor.
Evet.
Ama doğru zamanda doğru yeteneği kullanmak var. İşte o tecrübe giriyor.
Tabii ki. İşte aynen öyle.
Yani tecrübesiyle tanklı kullandığı zaman iş yapabilir ama bir tek Shen'le oluyor.
Mesela Maokai ile tanklıyorsun. Fakat ne zaman girip ne zaman çıkacağını bilmezsen ancak çok vasat tanklarsın yani.
Ne zaman teleport atacağı çok önemli.
Maokai de zor, Maokai de zor bir şampiyon ama iyi Maokai oyuncusuyla kötü Maokai oyuncusu dağlar kadar fark var.
Tabii ki de iyi Maokai'yi üç kişi zonlayıp geri çıkıyor ve ölmüyor. Tekrardan savaşa geri girebiliyor. Kötü Maokai oyuncusu tek yiyip ölüyor arada hemen.
Aynen.
Sonra bitiyor oyun.
Aynen. Ee, Elvin de o yüzden e, taşıyıcı metada A plus. Neyse ki şu anda ta, şu anda taşıyıcı meta.
Tank metasında
O konuda bence Elvin'den beter olan tek isim de Broken Blade bu arada. Tanklarla resmen C ama carry'lerle A. Bu arada e, carry top metası olduğu için de e, Elvin için A, çok rahatlıkla A plus diyebiliyoruz.
bakalım.
Peki Türkiye'nin en problemli pozisyonuna gelelim. Mojito ne diyeceksin?
Ah, ah, Allah'a havale edelim mi <laughs> bilmiyorum. Çok
Ya bence C değil bir kere, B yani.
C değil, B stabil değil. Gerçi stabil olan çok oyuncu da yok orman.
Şöyle bir şans var abi. Bunu Stomage için söylemiştik, hatırlayacaksın. Ee, takım iyi giderken ormancı olarak iyi gözükmek de kolay oluyor ama takımı aşağı çekme... E, Mojito'nun şansı şu. Takımı aşağı çekmese yeter. Çünkü diğer her yerde o kadar iyi ki takım.
Sanki şöyle bir hissi var. Ben şu an kötü oynuyorum. Kendimi ispatlamam lazım. Bu yüzden risk aldığı için çoğu pozisyonda.
Almasın abi.
Ama şey içgüdüsel. Ben bir şey yapmak istiyorum.
Ha.
Kendime takımı ispatlayayım. Sonra devam ederim. İspatlayana kadar o içgüdüyü bitiremeyecek. Devamlı belki bu hatayı da yapmaya devam edecek. Bir gün ispatlasa kendini tatmin edecek. Sonra normal hayatına geri dönecek ama çoğu maçta önden ölüp sattığı çok pozisyon var. Kendine hakim olamıyor.
Şey dese abi, kendi kafası rahatlayıp ya kardeşim ben bu takıma engel olmayayım yeter dese aslında hakikaten öyle. Çünkü aynen A D K takıma zarar vermiyor.
Ya A D carry'i korusam yeter.
Çünkü takımın genel diğer parçaları o kadar iyi ki. Şimdi Elvin'den bahsettik. Oradan orta koridora gelelim. Ee, biliyorsun geldiği zaman ciddi bir e, internet meme konusuydu. Hiç profesyonel arenada galibiyeti yoktu Neyhun'un geldiği zaman. Çünkü Orient çok kötü bir takım olduğu için Orient'de çok zorlanmıştı ama geldi gördük ki biz Neyhun'un e, aslında bireysel olarak yetenekli olduğunu biliyorduk ama doğru yapı içinde nasıl kazanmanın bir parçası olabildiğini gördük. Ve şu ana kadar gösterdi ki Frozen'la birlikte, yani şu ana kadar Frozen'la birlikte Türkiye'nin en iyi orta koridoru gibi gözüküyor. A- Aynen öyle.
Frozen rakip geldi.
Frozen'a ciddi ciddi rakip geldi.
Frozen rakip bekliyordu, geldi.
Geldi. Frozen hala tabii çok olağanüstü ama Neyhun da hiç aşağı kalmıyor bence.
Tabii karşılıklı iyi oynuyorlar. Burada ormancılara kalıyor geri kalan. Hangi ormancı bir tık daha iyiyse orta koridor oradan etkiliyor.
Evet. Neyhun'dan yalnız mesela ben U S S'te de söylüyorum. Bu kadarını da bekledim. Tamam, iyi oyuncu olduğu kesin de Ori'nin onu aşağı çektiği kesin de ama bu kadar da iyi olmasını bekliyorum. Belki de o da hırs yaptı galiba.
Belki Türkiye'yi sevdi.
Olabilir, olabilir.
Hani her şey değişti.
Çok mutlu gözüküyor. Abi sonuçta L C S'te oynuyorsun, on sekiz maç üst üste mağlubiyet olsun. Kazanınca insanın kendi şeyi gelir ya.
Komple her şey değişti.
Yüzüne renk gelir yani.
Belki Türkiye havası güzel geldi. İnsanlar daha çok can, e, candan, belki yemekleri daha çok sevdi.
Korelilerle burada anlaşması da mümkün zaten.
Frozen evde çay içiyor ya. <laughs> Cidden adamın favori içeceği çay ya.
<laughs> Türkçe mi?
Evet.
E süpermiş.
Bildiğin çay içiyor. Hani kahveye gidersiniz, çay söylersiniz. Adam öyle çay içiyor evde ya.
Tabii tabii.
Çok sevdi yemekleri.
Ya sonuçta Çin kültüründe de çok var, çay var da Kore'de o kadar emin değilim. Ajda bardakta içiyordur inşallah.
Tabii tabii onu da içiyor.
Oo süpermiş.
Yani tam Türk gibi işte.
Tam Türk gibi zaten ya. Kilo da aldı biliyorsun zaten. Türk yemeklerine bayıldı.
O göbek olacak. Türk dedim mi o göbek olacak. Bayağı göbek yaptı.
Geldiğinde yoktu abi.
Yoktu.
Kebap göbeği o.
Bayağı fitti geldiğinde. Hani sporcuydu, şu an göbeğe çıkardı.
Evet. Evet.
Türk göbeği.
Ne, abi Neyhun biliyorsun şu kadar, bakalım Neyhun ne kadar kilo alacak. Onu da göreceğiz. Onu da şişmanlatabilecek miyiz?
Şampiyon olursa o da alır kilo.
Eyvallah.
Şampiyonlukla her şey gelir.
Neyhun'dan bence aslında yalnız şunu söyleyeyim. Neyhun'a geri dönersek. Crew da bence bu kadarını beklemiyordu. Yani bu kadar iyi, ben de Neyhun'un iyi olacağını tahmin ediyorum ama yani Frozen'a rakip olacak, ligin en iyi iki orta koridorundan biri olacak. Ben de beklemiyordum. Sen ne diyorsun?
Belki doğru taş geldi Crew için.
Doğru olabilir. Belki o hem o doğru taşta hem de onun oturacağı en iyi taşta orada belki.
Yani en iyi şekilde oturdu adam. Hani orta koridor birisi geliyor.
Ha.
Ne yapacağını bilmiyor. Ya iyi ya kötü olacak veya normal olacak. Adam en iyi şekilde oynadı ve devam ediyor o şekilde. İstikrarlı. Yani ee, çok az maçta kötü oynamıştır belki. Çoğu maçta çok iyi.
Gelelim alt koridora. Madness. Ne diyorsun?
A'lardan biri ligimize göre. A, eğer A performansını sergileyemezse şampiyon olamaz. A olmak zorunda. Yani bir zorunluluğu var. Çünkü Crew favori bir takım. Kafayı oynuyorlar.
Sence A mı peki?
B artı. <laughs> İttirirsek A.
Şöyle ha, Madness tabii çok yeni bir oyuncu değil. Yıllardır.
Tabii.
Fakat ben Madness kadar kendine adamış oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Yani herkes çok çalışıyor ama Madness herkesten belki iki kat fazla çalışıyor.
Belki C'ydi. C'den B'ye çıktı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
B'den A, B artı oldu. A'ya doğru gidiyor.
Sana bir şey söyleyeyim, aynen katılıyorum abi. C'ydi. Hatta C eksiydi. İki sene öncesini hatırlıyoruz.
Tabii.
Her sene bir tık bir tık bir tık. Bence şu anda A'ya geldi. Bence A'ya geldi. O kadar çok çalıştı ki. Yani gerçekten çok çalışmanın abi ben eminim herkesten iki kat fazla çalışıyor.
Emeğinin karşılığını alıyor aslında.
Ve bazı şeyler yetenektir ama beceri diye bir şey var abi. Çalışılan yetenek değil, beceriye dönüşür ya. Beceri konusunda Türkiye'nin en iyi oyuncusu olabilir. Ha tabii ki Zeitnot'un saf yeteneği farklı olabilir ama Madness bence A sınıfına geldi ya.
Madness'ın en büyük sınavı finale kalırlarsa eğer o T B F maçı. Oradan şampiyon çıkarsa artık A. Tamamen A.
Her sene çıktı, her sene tırmandı. Bence artık A sınıfı, yani ben A diyorum. Ee, inşallah orada da kalıcı olur ama her sene bu kadar çalışmaya devam edeceği de kesin. Ve çok da özel bir oyuncu haline geldi bence de.
Emeğinin karşılığını aldı.
Aynen.
Yani çoğu oyuncu C'dir. Çalışır çalışır B'ye bile çıkamaz ama adam A'ya A olacak neredeyse.
Tabii tabii tabii. Aynen. Ben açıkçası şeyi düşünüyorum. Ee, Madness'ın şeyi böyle. Gelelim bence bu sezonun en büyük sürprizine. Çünkü onu mesela Neyhun'u falan tanıyorduk ama destek Moka'yı kimse tanımıyordu hemen hemen.
Kimse tanımıyor.
Moka bence Türkiye'nin en iyi koridoru. Bu sezon itibariyle onu öyle düşünüyorum.
Bence A'lardan bir tanesi. Yani şeyi çok iyi.
Hmm.
Harita kontrolü çok iyi.
Müthiş.
Koridoru bırakıyor. Sen tek başına kal. Ölme sakın. <laughs> Tembihliyor böyle hani.
<laughs>
Sen uslu uslu dur, ölme. Ben hemen bir roam atıyorum. Orta koridora bir uğruyor. Merhaba ben de geldim diyor. Ya flash'ını alıyor ya da kesmeye çalışıyor. Artı ormancının yanına katılıp birlikte geziyorlar oyunda. Böyle bir tabii rakip ormana giriyor.
Rakip ormana.
Görüş alıyorlar. Karşı ormancı oyunu dışı etmeye çalışıyorlar. Bu sırada tabii önemli olan Madness'ın ölmemesi. Madness ölürse bütün plan suya batar.
Madness çok şikayet ediyor ama abi doğal olarak. Çünkü nişancılar biliyorsun destek var. Sen benim desteğimsin kardeşim, önce bana yardım et diyor.
Bir de şöyle oluyor. Hani Madness aşağıda tekken konuşmuyor. Diğerleri dört kişi konuşuyor böyle. O yalnız dışlanmış gibi oluyor.
Aynen.
Onu hissediyor.
Bir de, bir de nişancısın abi sen. Ben nişancıyım kardeşim. Destek var, bana yardım et.
Beni koruysanız da dört kişi.
Bana yardım edeceksiniz. Sizin işiniz ne? Diye düşünüyor.
Yani bence ona rakip Zergsting de var. Zergsting de iyi oynuyor bence.
Zergsting abi bireysel savaş konusunda veya koridor konusunda daha iyi olabilir Zergsting. Yani çünkü Moka koridor odaklı. Zaten o yüzden Madness biliyorsun rahatsız biraz Moka'nın koridordan çok fazla gitmesinden.
Yani.
Ama Moka başka bir şey oynuyor. Yani bu biraz Koreli tarzı gibi. Hani asıl etkisini koridordan çok haritaya yaymaya çalışıyor.
Şu
Ve bu da bence Crew'a çok daha olumlu geri dönüyor.
level birde bir de gank atan Thresh'ler gibi. Yani direkt koridoru bırakıp gank atıyor.
Aynen. Ama mesela nehirdeki görüşü daha fazla sağlıyor. Oyunu çok daha geniş açıdan düşünebildiği için mesela on yedinci dakikada T P nereye atın, şey, ışından nereye atılır onu takip edip savaş başlatma, savaştan çıkma mekanikleri, rakipteki şampiyonların özelliklerine göre bence Moka bir nevi saha içi koç gibi. Bütün herkesi çekip çevirme açısından harika işler yapıyor. Ben o yüzden tamam Zergsting konusunda da haklısın. Ee, gerçekten başarılı işler yapan e, destekler var. Koridor aşaması için demeyeceğim ama haritaya etki konusunda, bütün takıma etki konusunda Moka'yı bir numara görüyorum şahsen. O yüzden de A sınıfı diyorum. Sen?
Ki zaten e, support rolü, destek rolü harita kontrolünün çoğunu o sağlıyor.
Tabii.
Hem görüş veriyor hem ormancıya katılıp harita kontrolünü tamamen ele geçiriyorlar.
Karar verme konusunda da çok kilit bir rol herhalde. Sen ne diyorsun? A sınıfı mı sence?
Tabii ki daha.
Eyvallah.
Tabii ki daha. Bakalım final nasıl olacak.
Evet.
Umarım finale kalırlarsa.
Burada tabii olay şey geliyor. Bütün bu parçalar nasıl bir araya geliyor? Burada da biraz tabii teknik yönetim ve Lelouch'a geliyoruz. Lelouch da yani yıllardır bu sahnede olduktan sonra özellikle oyuncu ilişkileri konusunda, oyuncuları bir araya getirme konusunda e, bir marka oldu diyebiliriz. Teknik anlamda en iyi koç mu? Ona çok evet demek kolay değil belki ama çünkü o da bazen seçim yasamakları ekranında tuhaf tuhaf işler yapabiliyor.
Ama bir koçu sadece oradan yargılamak bence yanlış. Sonuçta haftanın bir günü seçim yasaklama yapıyor ama diğer günler belki oyuncular geliştiriyordur. Bireysel olarak geliştirebiliyordur.
Zaten bence takımı bir araya getirmek konusunda, yani işin sadece stratejik tarafında değil, psikolojik olarak da e, o oyuncu mesela bazen meta sana bir şeyleri emreder. İşte tank top metası vardır ama senin de Elwind'de olunca takımı öyle bir değiştirirsin ki geçen sene biliyorsun şeyde Dark Passage'da H Q'da yapmıştı bunu. Yani bir şekilde Fiora aldırmayı başarabilirsin. Yani, yani meta daha iyi bir şey gösteriyor ama senin takımın için daha iyi olana evirirsin.
Tabii.
Bence o konularda işte Lelouch zaten çok başarılı. Takımla ilişkisi de çok iyi. Ee, o açılardan Crew için çok önemli bir artı.
Ve son maçlarda Bumping'den hep başarılı çıktı.
Bir iki tane hatası var ama o kadar her şeyi de mükemmel yapamaz. Doğru.
Evet, son maçta Katarina almış Supermassive'e karşı.
Doğru.
sıfır C C'ye karşı. İşte kontrol yoktu. Katarina'yı aldılar. Katarina çok kötü bir koridor safhası geçirdi ama takım savaşlarında bitirdi.
Dümdüz etti.
Dümdüz etti, doğru.
Ee, ve yani Lelouch da onların makro oyunu açısından, onların bir araya gelmesi açısından çok büyük artı gibi gözüküyor. Ee, ben açıkçası final için en önemli adaylardan biri olarak görüyorum. Yani şimdi Bahu Supermassive'i e, hiçbir zaman göz ardı edemeyiz ama ben Bahu Supermassive'in yarım tık yukarısına koyuyorum Crew'u ya.
Supermassive bir tehdit. Crew favori bence.
Doğru doğru. Crew'la Fenerbahçe favori gibi, diğerleri tehdit gibi geliyor bana. Sen ne diyorsun?
Aynen. Aynen öyle. Supermassive çünkü ne yapacağı belirsiz.
Evet.
Ya ben geri geldim deyip hepsini tokatlayacak ya bu şekilde devam edecek. Crew final istiyor. Fenerbahçe toparladı ki e, K M F'de ucu ucuna yarı finalde elenmişlerdi. Zilin ulti atamamıştı bir yerde. Anlaşamadılar. Oradan maç gitmişti. Belki bu hatayı yapmayı final oynayabilirler.
Ki bu sene daha iyi durumdalar.
Tabii toparladılar ve şeyi kazandılar.
Ee,
E, Rusya'daki turnuvayı kazandılar.
o Rusya'daki turnuva da bu arada, ya şimdi Fenerbahçe'den de bahsedeceğiz bu arada. Ee, o Rusya'daki turnuva çok ayrı bir yerde. Ama Crew açısından da sezon başından beri, ben zaten sezon başı itibariyle onların iyi olacağını düşünüyordum ama Moka'nın ve Neyhun'un bu kadar iyi olacağını bence kendileri de tahmin etmemiştir.
Sürpriz kupon.
Ama yani şöyle iyi olacaklarını tahmin ediyorsun ama bu kadar hani işte atıyorum beklentin on on beş veriyorlar sana yani. O yüzden çok ön plana çıktılar. Eğer bu ıı, taşıyıcı top ıı, metası da devam ederse Türkiye Büyük Finaline kadar, Elwind de yani rahat olursa Crew bence Fenerbahçe Ligi iki favoriden biri.
Tabii ki de.
Diğer takımlarımıza da geleceğiz. Değerlendirmelerimiz sürecek.